Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle şu sıralar çok moda olan, çok leziz orman meyveli cheesecake tarifi paylaşacağım. Daha doğrusu yaban mersinli cheesecake tarifi paylaşacağım. Yapımı çok kolay, vakit kaybetmeden hemen tarife geçiyorum. Evet, tarifimiz için ben kremalı bisküvi kullanıyorum. Kakaolu kremalı. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Robottan geçirdim gördüğünüz gibi. İçerisine de şöyle bir avuç kadar ceviz ekledim. Onu da robottan geçireceğim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra kelepçe kalıbım var. Altına yağlı kağıdını serdim. Daha sonra da çevresini alüminyum folyo ile kapladım. Biliyorsunuz ki diğer tariflerimde de anlatmıştım. Çevresini alüminyum folyo ile kaplamamızın sebebi daha beyaz, daha pürüzsüz olması. Şimdi yağlı kağıdın üzerine ekledim. Gördüğünüz gibi ne şeker ne yağ kullanmıyoruz. Çünkü kremalı bir bisküvi kullanıyoruz. Gerek kaşık ile gerekse bir çay bardağının altı ya da su bardağının altı, hangisini istiyorsanız düz bir bardağın altı ile şöyle her yere yayarak biraz da baskı uygulayarak düzleştiriyoruz. Ceviz, fındık, fıstık hiç fark etmez ya da bunların hiçbirini sevmiyorum, ben kullanmak istemiyorum diyorsanız kullanmaya da bilirsiniz. Ama ben çok daha lezzetli buluyorum cheesecake tabanına ceviz, fındık çok yakışıyor. Sevenler eklesin. Evet, genişçe bir kasemiz var. Kasemizin içerisine büyük boy 400 mililitrelik labne peynirini ekledim. Şimdi sade tuzsuz krem peyniri ekliyoruz, 130 gram. Püf noktalarına dikkat ettiğiniz sürece asla çatlama veya çökme olmayacaktır. Bir paket 200 mililitrelik krema ekliyoruz. Şöyle sıyırdım. Kullandığınız markalar hiç önemli değil. Birçok kişi özellikle Instagram sayfamdan markaları soruyor. Hiç hiç önemli değil. İstediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine bir su bardağı şeker ilave ettim. Şöyle tel çırpıcı ile karıştırıyorum.
Ben cheesecake yaparken daha çok sulanmaması adına tel çırpıcı kullanıyorum. Mikser kullanmıyorum. Sizlere de tavsiyem mikser yerine tel çırpıcı kullanabilirsiniz. Şimdi yumurtalarımız var. Yumurtalarımızı da tek tek ilave ediyoruz. Birinci yumurtayı ekledim. 4 adet yumurta ilave edeceğim. Yumurtalarınız, ben orta boy yumurta kullandım. Küçükse bir tane fazla yumurta ekleyebilirsiniz. Tek tek yumurtaları ekleyip çırpma işlemi gerçekleştiriyorum. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da malzemeleri not edebilirsiniz. Cheesecake yapmak öyle düşünüldüğü kadar zor değil. Sadece ufak tefek püf noktalarına uyduğunuz takdirde hiçbir problem, hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Şimdi 2 kaşık nişastam var. 2 kaşık da nişastayı ilave ettim. 1 adet de limon suyum var. Onu da ilave edeceğim şimdi. Yaban mersinlerimiz var. Şöyle bir kutu kadar, şöyle bir avuç, bir su bardağı. Onları blenderdan geçirdim yıkadıktan sonra. Suyunu süzüyoruz tabii ki. Blenderdan geçirdikten sonra hazırladığımız harcın içerisine boşaltıyoruz. Gerçekten rengi de çok güzel oluyor. Lezzeti de muazzam oluyor. Değişik bir cheesecake tarifi arayanlar için bence gerekli bir tarif. Bence denenmesi gereken bir tarif. Şimdi hazırladığımız harcı daha önceden bisküvilerimizi de hazırlamıştık. Onların üzerine ilave ediyoruz. Burada fırınımızı 160 dereceye ayarlayalım. Ağır ağır pişecek ve fırınımızın içerisine de ısıya dayanıklı bir kabın içine su koyalım ve fırınımıza bırakalım. Isınırken biraz fırınımız nemlenmiş olsun.
Şöyle 1 saat kadar fırında pişiriyoruz. Üzerine ben çikolata sosu yapıyorum. 200 mililitrelik kremayı ısıttım. Kaynatmıyorum, ısıtıyorum. Isınan kremanın içerisine dilediğiniz çikolatayı bitter ya da sütlü veya ikisini karıştırarak koyduğunuz takdirde karıştırarak erittiğinizde güzel bir çikolata sosu elde etmiş olursunuz. Evet, hazırladığım çikolata sosunu fırından çıkarttım. İlk sıcaklığı geçtikten sonra cheesecake'imin üzerine ilave ediyorum. Daha sonra lütfen vaktiniz varsa bir gece buzdolabında bekletin. Yoksa en az 4-5 saat buzdolabında soğumaya bırakın. Ama mümkün olduğunca bir gece bekletin. Evet, bu da beklemiş hali, gördüğünüz gibi harika bir tarif. Üzerini ben orman meyveleriyle, frambuaz, böğürtlen ve yaban mersinleriyle süsledim. Sizler dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için bir beğen tuşu, bir de yorum kısmına emoji bile olsa bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.